Varlık hiçlikle başlar yazısını görüp o gün belki de hayatının kırılma noktası oldu ve Müslüman oldu.
Amerika'da yaşayan İsviçreli sanatçı Kristen Brodbeck Konya'daydı. Şebi Aruz için Konya'ya gelen Brodbeck, KONTV'de Ayşegül Şencan'ın sunduğu Neler Oluyor programına konuk oldu. New York'ta çok ünlü bir dansçı iken Müslüman olup Türkiye'ye yerleşen ve Rabia ismini alan Brodbeck, nasıl Müslüman olduğunu anlattı.
Tesadüf, tevafuk tabii ki. O bir mescit içerisinde, kariyer zirvesinde New York'ta. Sonra bu bina içeriye girerken, yani merak ettim ne olabilir, kapı açıyor. İşte içeriye işte bu bir adım attık ki bir daha geri dönüş yoktu. Çünkü ahiret bastık. Orada bir an hayat değişti. Yani yeni doğuş yaptık, Rabbi olduk.
Brodbeck, Hazreti Mevlana'nın öğretilerinin insanlığa yol gösterici olduğunu söyledi.
Hazreti Mevlana Celaleddin Rumi bu dillendiriyor ayetlere, nasıl ayetlere yaşayabiliriz hayatını, yani aydınlatıyor. Bize yaşayan Kur'anlardan nasıl olmaya nasıl, onun sözleri ama.
Olmayı nasip etsin Allah. Evet.
Dinlemek lazım o hikmetlere, o irfan, o marifetlerin dinleyerek sonra müthiş bir güzellik tecelli ediyor.
Amin.
Müminler birbirlerini Allah için sevmeli diyen İsviçreli Müslüman Rabia Brodbeck, ayetlerle örnekler verdi.
Birbirimize bak sümsüke sarılmak var ya, Allah ipine sümsüke sarıl. Ali İmran suresi. Ama nasıl başlıyor? Ayrılmayın. Yani birlikte diyor. Birlikte ayet. Allah ipine sümsüke sarıl. Sonra devam. Ayrılmayın. Nasıl müthiş ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sünnetim sümsüke sarıl. Nedir? Bu aşk sümsüke sarıl. Aşk şeyde inşallah biz birbirimize kucaklıyoruz.
Sımsıkı sarılıyoruz.
Fakat